Gösteren gelsin ya.
Hadi başla bakalım delikanlı.
Rekabetçi değil seçkin.
Rekabetçi değil seçkin.
Oho.
Aa,
Oho.
Ben o kadar oynamadım ama Allah Allah.
kıyamam bu ne?
Birilerinin on K seçkini vardı.
Adam on bin kanka, bu adam on K.
on K'yım hepinizin hiçbirinin yok.
Beyler özlendi mi be?
Evet sen de.
Sen ya.
Oo, Hamit, Hamit gel gel Hamit.
Ha bak bir bıçak kardeşi.
Herif ne gel oğlum, ne gel?
Var bir kere eyvallah.
Adam kör beyler. Hop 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 bir şey geldi.
Yani siz öldürecek.
Adam vurun kanka.
Osman çok konuşursanız sikeceğim seni.
Yani siz olan insanlar var.
Adam vurun. Oo Ali adamlara oynanan bir oy, oyun var.
Ben bu lafın altında kalmam.
Ne bakayım gencim oyna bakalım.
Birileri
Var.
Çekil vuracağım. Bak.
Var haberin.
O sumo atan gerizekalı kim ya?
elindeki A K'yi.
Olur.
Bilmiyorum ki bombayı kalsın orada ama.
Bir, bir şey şey diyeceğim Ali. Hani o A P'yi düş. Ar arkam var abi.
Önünde, önünde.
Oha.
Oy. Oy.
Oo.
Beyler.
Şeye bak.
O ne? E oğlum gözükmüyorum ki, eğildim.
Vardı da o skin'e baz. Yani bak şöyle vuracaksın kanka bu iş.
Nasıl?
Olay budur.
<laughs>
Çık erkeksen çık.
Arkan hadi arkan
Çık çık çık
Çık.
arkan.
çık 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 çık.
Amına kodum.
Azıcık da aşağı eğilerek çıkacak. Tamam param mı yok lan?
Bir şey diyeceğim Ali bak şunu buraya attın ya. Bak aldım.
<laughs>
Ya herif nerede beyler? İnfosu olan olan yok. Bu çocuğu.
Amına koyayım ben.
Eyvah mermi.
Ben travestiyim.
Hamit götünde siktiriyor mu kardeşim? Beyler vakti geldi.
Beyler.
Vakti geldi, A W P'ler çekilsin.
Girdiler kanka.
Ya
Kanka
Herifler öldü amına.
beyler.
oha oha. Full H S.
Oğlum bu ne? Ananı sikeyim, ordu girmiş sayda. Bakın beyler düzgün dağılıp en az bir kişi düşürün şu adamlar sayda girerken.
Ya.
Düşüremiyorsanız ben geçeyim bak A'ya.
Geç.
Tamam ver kanka geçeyim kardeşim gel.
Bir ay
Bak hem de hem de Deagle alıyorum.
Ha, ben short'tayım kanka.
Bak nasıl A'yı tutuyorum Deagle'la iyice. Beyler geldi adamlar.
Helal.
Çok iyisin Ali. Ne oluyor oğlum sana?
Beyler tutamıyorsanız söyleyin, tutayım amına koyayım burayı.
Çok iyi. Bir diyeceğim.
Beyler.
Ali.
Tutamıyorsanız söyleyin, tutalım amına koyayım A'yı. Mid mid last.
Ha, hadi hele onu da vur Ace ya geri zekalı herif.
Tamam ya. Baba ne oynadı ya, Allah kahretsin. Babanın bir Deagle round'u daha gelmiş. Bu sefer B'deyiz. Ya ne molası kanka ya, akşam akşam ya.
Söyleyeceğim.
Oğlum ne diyor bize, siz askere gitmeyin diyor la.
Ben benden iyi asker bu dünya üzerinde. Bak bak. Sağ baştan say komutanım. Bir şey fark ettin mi Ali? Herkes C T. Niye?
İşte işte. Niye?
Niye kanka? Çünkü bir e- ezel dinleyicisisin.
Kanka benim bu koltuğun arka tarafı gelmiyor. Sizde de oldu mu bu? Fazla kullandıktan sonra Hamit senin koltuk falan. Hani bu yatırıyorsun çekiyorsun ya. Hamit.
Aynen öyle.
Ya orası ciddi bir şey soruyorum amına koyayım. B smoke'unu bilen var mı beyler?
Bilmiyorum ya. Nereye?
Kapıya buradan. Bak şuradan atıyorsun.
Kanka ben şuradan hatırlıyordum.
Kapıda zaten. Ananı sikim flash atmış.
Şuradan bir yerden şuradan mı?
Oğlum Osman şöyle atsam gider, rahat ol.
Gel gerek yok ona gel.
Bak bak bak. Bak bak. Kesin gitti.
Aptal.
Yüzde yüz gitti amına koyayım bu arada. Beyler B kapıda smoke var mı?
Var. Var.
Var var.
Hem sana.
<laughs> Kapıya bak amına koyayım bak. Kesin gitti.
Aptal.
Yüzde yüz gitti amına koyayım bu arada. Bak bu sefer atıyorum bu arada smoke'u düzgün atacağım. Götümden atarak. Bak şimdi izle.
Kanka oraya gitmez o. Vallahi gitmez.
Kanka ne bileyim gider belki Osman, ne yapayım amına.
<laughs> Neyse.
Beyler smoke'a bak lan. Oğlum çok iyi değil mi?
Buna bak.
Burada bir daha var mıdır? Biri midde.
Fight var.
İzle.
Oy. Ulan herkes de vurmuşum ha.
Eller düşüyor.
Ya abi herif oynuyor, ne yapacaksın ki?
Nasıl geldi? Ne oldu?
Ah!
Lan
Çekil çekil. Ah!
İlde
Beyler iki canım var. Ah! Oh!
Ah o.
Çekil çekil çekil. Oğlum o grenade ne amına koyayım.
Ne yaptım amına koyayım? Şey mid var Alim.
İzle Osman.
Ben de o.
Ananı sikeyim.
Ben aldım artık onu. Arabaya bir daha sıkma Teoman.
O at. Smoke at smoke. Smoke at çocuk.
<laughs> Nasıl?
Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum.
Of ya. Allah Allah.
Amanın smoke kopardı amına koyayım.
Ben oynamıyorum. Lan eğer ele alırsan
Evet.
<laughs> Smoke kopardı ya.
Gördün mü kanka?
Geldi zaten.
Çapraz kaçalım.
Çık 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 vur çık vur çık vur.
Kanat bana çıkıyor kanka.
Tamam kaç oğlum. Bıçağa bak be.
Şuna bak be Ahmet'im.
Bıçak mısın be?
Eee beyler beyler.
<laughs>
Ey.
Eyvallah vurma kafanda.
Oo.
Oho.
Ben o kadar oynamadım ama Allah Allah.
Teoman bu ne?